Arkadaşlar herkese boldan selamlar olsun. Koyunlarımızı yayladan indirdik. iki üç gün oldu. Ama köpeğimiz kara kız kızanlamış. Biraz erken oldu ama yaşında daha. Bir yaşında anca. O yüzden Cesur da gitmiyor onunla. Kızanladı diye. Buralarda da salamıyoruz. Çünkü başka köpekler de takışır peşine. Cesur da gelmez. Ya belli olmaz şimdi. Köpeğimizi araba da çarpabilir. İnsanlar da. Yani şimdi bu aralar sıkıntı biraz. Böyle büyük köpek besleyenleri fazla sevmiyorlar köyde. Dişimizi falan vurabilirler. Onun için bağlı tuttuk. <clears throat> Çünkü kızandayken sürüden ayrılabiliyor. Tamam oğlum sakin olun dur. Onun için bu şekilde bağladık. Dur oğlum dur oğlum. Bunlar bağlı. Ama köpeğimiz arkadaşlar. Şimdi tam neydeyiz? Aralığa yakınız. Aralık, Ocak diyelim. Ocak sonu gibi falan doğuracak. Hem yaşı itibariyle biz doğurmasını istemiyoruz. Hem de çok soğuklara denk gelecek. O yüzden doğurmasını istemiyoruz. Buna şimdi kızanlıktan sonra aşısı varmış galiba. Bir aşı yapacağız. İlk tur yavruyu yapmasın. Ha, tabii Şubat Mart ayında tekrar kızana gelirse ne olur, Şubat'ta falan gelse keşke. Şubat, Mart, Nisan'da doğurur. Tam Nisan, Mayıs doğursa keşke, bizim için iyi köpeğimiz. Bayağı bir buçuk yaşında da oluyor o zamana. Hem gelişimini de bayağı tamamlamış olur kızımız. Cesur da. <laughs> Oğlum sakin lan, ağzını şapırdatma lan hiç. O zaman için yavru almak daha iyi olur bizde. Hem Cesur'la çiftleştireceğiz bunu. Başka köpeğe gerek yok. Şimdi Cesur yeter. İyi köpek o da. Gel oğlum gel gel. Aslan kızım benim ya, aslan. Aferin benim güzel kızıma. Herhalde çiftleşmişler akşam. Şurayı kapatıyoruz açık bir şekilde. Kapatmak istemedik fazla. <clears throat> Cesur iyi, sert köpek bizim bu. Aslan oğlum benim koçum. Alaca Kamil. Alaca belece. <laughs> Oğlum sen Aksaray Malaklısı mısın lan? Ama senin kafa mafa ufak. Boy pos var ama. Kafadan kurtarmıyor arkadaşlar. Kafa biraz daha şu kara kızınki gibi olsa Ha, kırma tip. Ala. Bununla çiftleştireceğiz. Bakalım nasıl yavru olacak. Bu kara, bu ala. Nasıl yavrular çıkacak piyasaya. Oğlum çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp oğlum. <laughs> Adam benim yerinde duramıyor ya şerefsiz. Dur bakayım oğlum sırtına. Ha. Bugün bir de arkadaşlar artık kazlarımızın siparişini aldık. Kazlarımızı temizleyip o şekilde alacak alan kişi, biz temizleyeceğiz. Kendimize şimdi burada yirmi üç tane kaz var. üç tane dişi, bir tane erkek bırakacağız arkadaşlar. üç dişi bir erkek. on dokuz tane hayvanımızı da keseceğiz, temizleyeceğiz. Onları kesip temizleyip yollayacağız bugün inşallah. Hafta sonu yollayacağız. Ablamlar geldi. Alan kişi İstanbul'dan. Geçen yılmış almıştı abi. Bu sene de alırım dedi. Ama temizleyip göndereceksin dedi. Biz de eniştem denk geldi. Onunla göndereceğiz. <clears throat> Kara kızan. Fazla da köpeğimize yaklaşmıyoruz arkadaşlar. Belli olmaz. Cesur kıskanabilir. Ha işte arkadaşlar. Köpeklerin boyut. Cesur dikleşti mi? İyi. Ona göre beş on santim daha uzun. Ha, kızımız da kalıplı. Kara kız. Cesur'a göre biraz daha kalıplı. <clears throat> Bir de arkadaşlar içeriye gelin. Ahıra bakalım. <clears throat> Oğlum sakin olun oğlum. Yerler mısır dolu. Artık kazlar karnı mı ne yaptı yeme? Yemiyorlar. Sakin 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 sakin. Bir tane koyunumuz kuzulacaktı arkadaşlar. Yayladan da arkadaşlar koyunlarımız bayağı bir koyunumuz doğurdu. yirmi otuz kadar. İçeride bakıyorduk koyunlarımıza. Ama Başkan doğurmuş herhalde bizim. Bir bakalım bir. Bismillahirrahmanirrahim. Yok, daha doğurmamış arkadaşlar. Oo, doğurmuş. Arkadaşlar aşağıda otuz kadar koyun oldu. Onun için artık günlük nereden baksanız üç balya yiyorlar. yirmi otuz kilo da yemiyorlar. Dedik bunun hakkından gelemeyeceğiz. En güzeli <clears throat> koyunları indirelim aşağıya. En azından bak kuzulayan koyunlarımız bugün hepsi gitti arkadaşlar. Bir tek içeride şu erkek kuzumuz var. Bunun kardeşini de saldık. Bir de şu galiba şu damızda bıraktığımız dişi kuzumuz arkadaşlar deli baş olmuş. Dönme yok ama dur otlayıp kalıyor olduğu yerde. Bir de şu yaşlı reis var. Hayretten. Şu üç koyunumuz da bu, şu da doğuracak. Bak bu da bugün doğurdu şimdi. Bir, iki, üç tane de yakın gebe koyunumuzu salmadık. Lan bu kim lan bu oğlum lan bu kara. <laughs> Kara kafa nereden çıktı? Koçumuz beyaz. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Yakın gebe tipli koyunları burada bırakıyoruz. <clears throat> Bak o da doğuracak arkadaşlar. Suyu gelmiş. O doğursun. Doğurun kızım. Bak şurada da bizim ekip var. Karanlıkta gözükmezdir ama. Oğlum yavaş oğlum yavaş oğlum korkmayın oğlum korkmayın. Orada da kuzularımız var. Yeni doğanlar. <clears throat> Arkadaşlar maşallah diyelim. Koyunumuz ikiz doğuracak. Bir tane daha geliyor yolda. Şimdi. Çünkü nereden anladınız diyeceksiniz. Mesela koyun doğurdu ya. Şimdi burası biraz karanlık ama şöyle anlatayım size. Bak. Şu kırmızılı sarkan su var ya. O normal eten sulu. Yani koyunun en son böyle bir kuzudan artan dış bezesini attığı şey. Ama yanında bir tane daha beyaz suluk çıkmış. Gördünüz mü? Beyaz suyu çıkmış. O da yeni bir kuzunun geldiğine işaret. İlk zaten doğarken beyaz suluk olur. Beyaz veya kırmızı şekilde. Ama kuzu doğduktan sonra eğer ki şu kırmızı suluk gelirse sadece kanlı gibi, o zaman anlayın ki eten suluğu, o kuzu tektir koyun. Ama arkadan iki suluk çıktıysa, yani beyaz suluk çıktıysa muhakkak ikinciyi de doğurur. O yüzden inşallah bu da doğuracak güzelce. Zaten kuzuyu tam istekli. Bak kuzunun zaten bacakları gözüktü arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? İki tane suluk. Telefonumuz da dandik biraz. Işığını yakamıyoruz. Flash nasıl patlıyor?
Korkma kızım, korkma kara kız. Bak arkadaşlar koyun, size bir şey söyleyeyim mi? Boylu postlu koyuna bakmayın. Çok büyük olsa da koyunun büyüklüğüne aldanmayın. Bak bu çok küçük tipli bir koyunumuz bizim. Sürünün neredeyse en küçüklerinden maşallah. Ama annesi ikiz doğuruyordu. Bu da ikiz eşiydi. İlk yıl tek doğurdu. İki yıl boyunca tek doğurdu işin açığı bu. İki aynen. Kuzuluğuna kuzulamıştı ikisini. Geçen sene tekti. Bu sene ikiye döndü. İnşallah böyle devam eder güzelce. Yat kızım yat, korkma. Bizim yeğenler iyi. Ne oldu? <laughs> Doğurdu da.
Biricik mi la?
Bir tane daha doğuracak inşallah.
Bu da var tamam.
Onunla doğursun da kazları keseriz. Şu da doğuracak.
Git bak hadi gel. Ben bunlara yem verdim de daha
Dur koyun uysunabilir. Çıkamaz dışarı, doğursun. İki dakika. Uysunabilir, çıkalım.
Ha, e?
Çıkalım hemen doğursun. Birini daha doğuracak. Bak yatmadı hadi. Dışarı çık. Şurada şurada misin?
Aa, arkada bir tane daha mı doğuruyor ne?
Hı hı. Çıkalım bak huysunmasın. Gel çıkın kaç. Hepimiz kaçalım. Bizim hepimiz kaçalım.
Ha birazdan doğursun hadi.
İkisi, ikinciyi de doğursun.
Doğursun değil mi?
Ben de girmek istiyorum.
Ha, niye böyle doğuma yardım edeceksin?
<laughs> Ebesi olacakmış. <laughs>
Orada birileri var.
Ha yatmadı koyun uyusun az. Şş, İlayda ne yaptın, ceviz bulabildin mi?
Bir kilo yok ya.
Bir kilo mu? <laughs>
Ya çocuğum yeter öyle öyle işte.
Anne. Anneanne gel, anneanne gel, anneanne.
Kazlar dışarı mı kaçtı anne? Az gelin gelin, korktu koyun korktu. <coughs> Biri bağlamışsın, korkmayın gelin. Az bir şey hava alsın köpekler, ondan çıkardım ben. <clears throat> Biraz şifayı kapmışız. Hava birden değişti ya. Gel. Gel oğlum gel, ne yapıyorsunuz? Ha? Çocuklar gene hınzırlık peşinde. Ha ikinci de çıkmış.
Arkadaşlar ikinci de çıktı piyasaya. Karanlıkta biraz göremiyorsunuz değil mi? Ama maşallah benim güzel kızıma tokmak. Bir, iki. Şu çok kara. <laughs> Neredeyse belli olmuyor. Kuzulara iyi maşallah. Boyut olarak güzel. Şş lan. Dur az kafanı hoppacık. Hah. Bunlara bir boya almamız lazım. Tek bir tane boyamız var. Bir de yaylada. Onu da getiririz. Yeşil bir de kırmızı. İkizlere hep boya yapmamız lazım. Dur bakıyoruz arkadaşlar şimdi. Bir, bir suluk daha varsa üçtür. Evet. Daha suluk yok. Kuzularımız ikiz. Kuzular annelerine benziyor. Kara kafa kara. Az dur şeyleri götüreyim. Bir bakıyoruz. Oo koç. Adamım benim. Bu koç. Dur kızım dur.
Iy.
Bu ne? La bu gancık. Gel kız kara gancık gel. Kara. Allah'ım yarabbim maymun çek.
Yarısı da ileride bak sen gibi kara bir şey oldu.
<laughs> İleride sana verelim bu karayı.
Ben ona bir sprey getiren yayladan
Öbürü de doğuracak bak o da. Göz suluğu patlı.
Ha, onun suyu geldi. Tamam, doğum başlıyor.
Bak bunu biliyordu Ümit var sana.
Biz şeyi alalım gelelim anne. Kuzuları karıştırmayalım. Bunlar zaten kara belli. Onun kulağı da beyaz olur. Tipten belli. Maymunlar. <laughs> Ay, maşallah bu da kapkara. <laughs> Maymun.
Bakalım nereye koyacağız zaten nereye haşlayacağız? Dışarıdan.
Şu aşağı şu aşağıya bir yere yaparız.
He?
Aşağıya.
Kafes yaparız şurayı değil mi? Ümit köpekleri içeri alman lazım Ümit. Oraya getirmezler.
Onu zaten öbürünü de bağlayacağım anne.
Öbürünü de bağla içeri. Onlarla uğraşmayın. Bir de biz çocuklara saldırır. Kıskanır da köpek. İyi mi?
Arkadaşlar. Maşallah bugünün ikinci bereketi. Beyaz koyunumuz da doğurmuş ama bu da kara doğurdu. Allah Allah, kara erkek kuzulardan oldu demek ki. Ufaklardan bizim. Bunlar burada. Ha bak koyunumuz artık yetenleyecek arkadaşlar. Arkadan kırmızı suluk çıkmış. Oğlum yürü, ananı karıştırma. Yürü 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 yürü. Yürü. Onun zaten. Al. Oo maşallah emmiş keranacı.
Arkadaşlar. Maşallah bu koyunumuz da ikiz doğuracak. Çünkü bakın ikinci beyaz suluğumuz çıktı. Maşallah kızım. Koyunumuz bayağı iki üç senedir ikiz doğuruyor.
Bir tane yalıyor. Bir yatmış o doğurmamış.
Öteki de doğurmuş hani doğurmuş işte.
Ha nerede çocuğu?
Bu da kara kafa. Herhalde o toklu koç vardı ya bir tane kurbanını sattığımız ondan mı? O kızım. Dur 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 koyun korktu koyun.
Kaçın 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 bir tane doğuracak.
Gençler çıkın gel.
Beyaz çıkardı suluğunu.
Hadi çıkalım doğursun onu da.
Ha ha.
Kaçalım korktu sistem. Kaç kaç kaç. Hadi koyuyorum şeyleri.
Suyunu gör. Suyunu gördüm.
Köpekleri içeri koyla.
Koydum anne ben koydum.
İrem saksınını getir. Vallahi getirdim.
O kızım korkma gel. Gelin lan kara kapçıklar. Bunlar kara kafalı oldu. Arkadaşlar dört tane toklumuz vardı. <clears throat> Onlar herhalde şu cıbır tipli olan bir tane kurbanla sattık ondan. <clears throat> İyi bıraktığımız iki koyunu doğurdu. Bir tane de yolda geliyorduk babamı gördük. Babam da bir tane koyunumuzun doğuracağını söyledi ama. <clears throat> Bugün de hava fena yağmurlu. Arkadaşlar koyun biraz huysunlu ama. Normalde koyunlar bizden huysunmaz da. Bizim yeğenler geldi ya. Onlardan çocuklardan biraz korktu. Dur kara kızım. Bak bugün karışıklığa gitmeyelim. Al. Al anasının kara kapçığı. Kara kızan. Dur oğlum sen anandan başka her tarafa gidiyorsun ya. Gördünüz mü? Bayağı doğralı bir saat oldu bu. Yarım saat bir saat arası. Artık ayaklandılar, annesini emmeye çalışıyorlar.
Maşallah oğluma. Koyunumuz da öbür kuzu da çıktı oldu. Lan yonca mı yiyeceksin hemen? Ha? Hemen yonca mı yiyeceksin sen? Arkadaşlar dur koyunumuz yatsa bir. Yat güzel kızım yat. Sarı kızım sen de doğuracak mısın? Hı? Çıktı oldu kuzu ama. O, o da çıktı maşallah.
Arkadaşlar doğdu oldu ama maşallah çıkardı onu da. Arkadan düştü oldu arkadaşlar. <clears throat> Bir daha bir kınırsa düşecek kuzu. Dur, bacaklar takıldı, alıvereceğim de. Biraz da çok salya oldu. Salya yutmasın. Dur kızım gel. Gel ak kız gel, ak kız gel, ak kız gel. Ak kız gel. Ulan bacaklar tak. Hoppacık. Bak gördünüz mü? Beze var. Hah düştü. <laughs> Şakir Cemal düştü. Bir bakalım. Oo, bugün bir kız bir erkek gidiyoruz arkadaşlar. Deminkinin de ilk doğan erkekti. <clears throat> Deminkinin de arkadaşlar ilk erkekti, ikinci kız. Bunun da öyle. Bir kız bir erkek gittik bugün. Bakalım ama koyunumuz çok say şey oldu arkadaşlar. Bak gördünüz mü? Koyunun karnı çok çekildi. Dişi maşallah annemize benziyor. Bak kızım. Kara. Pss. Kuu. <laughs> Yarışın yarışın.
Ya benim bir hevesi.
Bir dişi bir erkek de onlar yine.
Tamam.
Korksana. Korktum birdenbire.
Tamam. Bir dişi bir dişi erkek. Bir dişi bir dişi.
Ha bak yine. Yavaş yavaş koluma korkarlar.
Bunun biricik daha kuzulayacak inşallah.
Anne.
Bizden korktular.
Hadi çıkalım. Çok kork. Koyun korktu. Çocuk adam koysun dedi. Bir dişi bir erkek gittik böyle.
Bağım niye salmadı Ümit onu bir yanına?
Ya ikiz kuzuladı yani. Şey yapmış ondan öyle. Sallanmış aşı. Ya kuzular maşallah iyi.
Biraz sonra emzir ver şunlara. Ememedi herhalde bunlar.
Anneanne.